Merhaba arkadaşlar, bugün ek kaynaksız nasıl nulls brawl yüklenir onu size göstereceğim. Bir bakın, Happy modum falan yok. Size hatta göstereyim. Happy. Bakın, Happy mod yok. Bir de sizin Nulls dur. Bir de size Nulls Brawl'ı göstereyim. Tamam, bakın yok. Google'a giriyoruz. Veya Chrome fark etmez arkadaşlar. Ama ben Chrome'u daha çok seviyorum, durun. Bu siteye şimdilik bir bakmayın. Ben size nasıl olduğunu göstereceğim. Yani durun arkadaşlar, ben bunları bir temizleyeyim. Evet arkadaşlar, bomboş bir sekme açıyoruz ve buraya nulls brawl A P K diyoruz. Ve size göstereceğim yerden yapın. Ben buradan buldum. Yani arkadaşlar tüm sitelerden oluyor. Ama ben size söyleyeyim, yani indiriliyor, lütfen bekleyiniz diyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada dosya zararlı olabilir diyor. Yine de indir. Çünkü arkadaşlar hepsinde diyor yani.
Onu göze almayın.
Bu, buna göze almazsanız hiçbir şekilde yükleyemezsiniz. Ek kaynak Happy Mod'dan da yüklerken, Happy Mod'u da yüklerken aynısı oluyor arkadaşlar. Şimdi
Onları almayın ya. Onlar yalan kelime.
arkadaşlar bunun, şimdi arkadaşlar bu dosyayı yükleyeceksiniz. Ardından üstüne tıklayacaksınız. Hatta ben size bunun üstünde göstereyim aynı şeyi Game Guardian'ın üstünde. Tabi bu tablet olmuyor. Ama yine de arkadaşlar yüklendiğinde şöyle bu bunun üstüne tıklayacaksınız. Aynısı nulls brawl olacak. Yükle diyeceksiniz. Gerçi nulls brawl yükleniyor arkadaşlar. Böyle yükleniyor diyecek. Sonra arkadaşlar burada aç veya kapa diyecek ama bu, bu tablete Game Guardian olmadığı için öyle diyor. Arkadaşlar eğer inanmazsınız aynısını nulls Brawl'da da bekleyelim. Aynısını nulls Brawl'da da yaparım. nulls Brawl'a tıkladım. Uygulama hazırlanıyor. Belki de inanmazsınız. Aynı şey yüklediğimiz dosyada da göstereyim. Belki de arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur nulls brawl yüklemeyi ama ben bilmeyenlere göstermek istiyorum. Yoksa tüm herkes biliyordur bence. Bilmeyen kalmamıştır. Ama ben yine de bilmeyenlere göstereyim dedim. Yani ben biliyorum diye. Sen haklısınız arkadaşlar. Ben sadece bilmeyenlere göstermek istedim. Burada yükleniyor.
Bu arada yüzde yüz doğru. Sonra yalan demeyin.
Arkadaşlar uygulama yüklendi. Bitti veya aç dedin. Ben bitti dedim. Bakın arkadaşlar size nasıl yüklendi göstereyim. nulls brawl. Kendinize iyi bakın.